Sen deli, mavi, hoyrat esinti. Sen yüreğimin üstüne kapanmaz yaralar açan. Ve sen aşk nedir bilmeyen yalancı varlık. Kim bilir kimlerin dizinde uyuyorsun şimdi? Bu gecenin tarifi imkansız. Acıların en koyusu yüreğimde. Elime aldığım basit bir kalemle. Asilce seni anlatmaya, seni yaşamaya çalışıyorum. Sen deli mavi hoyrat esinti, sen yüreğimin üstüne kapanmaz yaralar açan ve sen aşk nedir bilmeyen yalancı varlık. Kim bilir kimlerin dizinde uyuyorsun şimdi? Ben bu gece biraz daha yorgun, huysuzum halbuki bu gece sensizliğin bilmem kaçıncı gecesi. Unutmalıyım seni, öyle mi? Hatırlamamalı, ismini anmamalıyım. Ne zordur ki böyle bir ihtimal bile yok. Şimdi buraya yazıyorum. Seni benden sonra birkaç kişi okuyup ellerine, yüreğine sağlık diyecekler. Bilmeyecekler ki bunlar benim sessiz çığlıklarım, sana yakınlığım. Hepsi senden bir alıntı, bir parça ve bilmeyecekler ki. Ben günlerce, günlerce yitik rüzgarlarla uyandım. Geceleri sen diye kapattım gözlerimi. Ve nihayetinde uykuda terk ettin beni. Şimdi, şimdi yapayalnızım. Gitmek neyi değiştirirdi söylesene. O gördüğün düşler gerçeğe dönüştü mü ben karaları bağlarken? Sen pembe günler mi yaşıyorsun? Peki mutlu musun? Söylesene. Tamam, al işte bütün rüyaların gerçekleşti. Birebir. Oysa ne sözler verilmişti değil mi? Mutluluk denen o zavallı varlığı yutan feleğe bir çomakta biz sokacaktık. Yıkacaktık umutsuz yolları. Yerine yeni ümitler yapacaktık. Yürekler dolusu isyanım var sana. Anlasana. Affetmeyeceğim seni. Sana her yazışımda bir kez daha, bir kez daha nefret edeceğim senden. Sen beni kimlere, nelere değiştin? Oysa sen canım, sevdiğim, sevgilim nelere değmiştin? Nelere değmiştin? Veronica.